Biz 2021'de sokakta yatmaya başladığımızda bir barınma problemi vardı. Buna dikkat çekmek için sokakta yatmaya başladık ama şu anki barınma sorunu bunun kat be kat üstünde. Yani 10 öğrenciden 9'u şu an açıkta kalıyor. 9'u açıkta kaldığında ne yapabilir? Tabii ki herkese KYK yurdu çıkacak gibi hayalci bir bakışımız yok ama işte bu öğrenciler buradan çıktığı zaman özel yurtlara mahkum oluyorlar. Nedir özel yurtların şu anki durumu? İstanbul'da en kötü özel yurt, yani bir 8-9 kişilik özel yurtlar 100 bin liradan başlıyor. Ya bu bir ailenin bütçesini ister istemez tek seferde, 2 taksitle, 10 taksitle çok zorlayan bir şey. Diğer seçenek eve çıkmak. Eve çıkacağınız zaman ortalama olarak en azından neredeyse 4 kiraya tekabül eden bir eve çıkma süreci var. En kötü yerde bile şu an 12 bin liralardan, Pendik'te olsun 12 bin liralardan başlıyor. Şimdi 12 bin lira işte 4'le çarpıyorsunuz 48 bin lira falan bir anda bir öğrencinin bulup çıkartmasını istiyorsunuz. Bu çok mümkün bir şey değil. Böyle bir para da bizde yok. Zaten borçlanıyoruz. Bizim asgari düzeyde eğitimimize devam edebileceğimiz şartlar, barınma şartları sağlansın istiyoruz. Ya taleplerimiz çok açık ve çok net aslında. İşte barınma şartları sağlanamadığı durumda biz barınmak için neler yapıyoruz gibi de raporumuzu genişlettik. Ya hepimiz neredeyse tam zamanlı çalışıyoruz. Bu çok ciddi bir sorun. Artık öğrencilik denen şey kalmadı gibi bir gerçeklik var ortada. 2018 yılından daha az KYK yurdu var şu an ve daha çok insan barınıyor içerisinde. Ya bir balık istifi mantığı var. İşte koğuş mantığı, balık istifi mantığı. Ranzalarla kapasite arttırımı gerçekçi bir çözüm değil.
Üniversiteler yeni döneme başladı ancak okulda şehre giden öğrenci sayısı.
Ben İstanbul Üniversitesi öğrencisiyim. İsmim Gizem, 2. sınıf öğrencisiyim. Tercih yaptığım dönem bu kira fiyatlarının artışı ve ekonomik sebepler sebebiyle Ankara'ya gidemedim. Ankara'da okumak istiyordum üniversiteyi. Aile evinde yaşıyorum şu anda. Aile evinde daha kendimi idame ettirebileceğime inandım. Çok öyle sürmedi. KYK bursu çıkmadı. Kredi alıp borçlanmak istemedim. Çalışıyorum şu anda haftanın 3 günü ama yine geçinemiyorum. Önce sokaklarda yattık. 2 sene boyunca KYK yurtlarıyla ilgilendik. KYK'larda direndik. Bazı kazanımları elde etsek de son raddede bizi duymadılar, görmediler. Belki kale almadılar. Biz tekrardan geliyoruz. Bir yeni dönem kampanyamızı duyurduk. Kurumların önüne tek tek gidiyoruz. Hepsine özel raporlar hazırladık. Hem kendi ihbar hattımıza gelen hem KYK desteğe gelen geniş bir tarama yaptık. Raporlarımızı ve taleplerimizi hazırladık. Bu taleplerin hepsi karşılanabilir talepler. Bunları da zaten raporda belirttik. GSB ona sunduğumuz talepleri yapabilir. Boşa harcamazsa bütçeyi öğrenciye harcarsa yapabilir. Taleplerimizi sunduk. Bu hafta boyunca kurumların önünde olacağız. Hem Ankara'da hem İstanbul'dayız. Eğer bizi duymazlarsa, görmezlerse biz tekrardan mecbur kaldığımız sokaklara geri döneceğiz.